Gel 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 gel, topla gel, topla gel, topla gel, topla gel, gel gel. Evet, şu an nalburdan boya alıp MTN ile standart nalburda satılan 5 liralık boyayı karşılaştıracağım. Sizin de istediğiniz gibi uzun süredir istiyorsunuz zaten. Eskiden Akçalı'da yapardık. Akçalı'nın... Lan valla ne günler daha. Akçalı'nın belli renkleri var. Fuşyası, moru ve turkuazı benim favorimdi. İlk onları kullanarak başladım. O yüzden bence size tavsiye, eğer bulamazsanız Akçalı veya Kasart'ta boya kullanabilirsiniz. Akçalı iyi bir boyadır. Nalbur burası burada Bayrampaşa Çam Nalbur. Abi sağ olsun bize <laughs> bu konuda destek oldu. Şimdi bu tarz boyaların renkte seçeneği çok zor. En ucuz boya ne kadar mesela bunlar?
5 lira kardeşim onlar.
Bunlar 5 lira.
Come and see that California's where I'm at.
Evet, abi de kanalımıza abone ettik. Teşekkür ederiz. Vallahi çekersin zaten.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Allah yardımcınız olsun.
Tamam, sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Görüşürüz. Hadi hayırlı işler.
Kolay gelsin. İyi akşamlar.
Evet, boyaları seçtim. Olabildiğince yani turkuaz çok fazla yakınlaşmadı. Eğer bu videonun bir seri haline gelmesini istiyorsanız ve farklı markaları birbirleriyle karşılaştırmamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü videonun beğenisine göre hareket edeceğim. Yani 5000 like, 10.000 like diye böyle bir şey yapmak istemiyorum. Bir kural, bir çıta koymak istemiyorum. Serinin devamındaki videolarda da Instagram'da bir anket yapacağım. Ankette de sizin seçtiğiniz marka boyaları birbirleriyle karşılaştıracağım. Size bırakıyorum yani tamamen akış size bağlı. Beğenmeyi unutmayın. Başlayalım. Uzun süredir Akçalı'da taslak atmamıştım. <laughs> Hem bununla bir denemiş olacağım. Kep düştü. Akçalı'nın kendi standart kebini kullanacağım bunu. Şöyle bir kebi var içinde. Bununla taslak atacağım. Vay be. Özlemişim.
Yeah. Break it off, break it off. I just wanna see you take it off. T-Swift that shit, yeah, shake it off. Are we gonna take a trip? Taking off, oh yeah. Lay you down, I just wanna feel your body now. Your life's too short, I'm from out of town, so we better get to work, yeah, working out. I get blacked out too easy. Ever since I was 16, wait, ever since I was 15. Oh shit, maybe sometime in between. I just wanna create some memories before I die this century. Fuck 9 to 5 to the enemy. Yo, do you believe in destiny?
Evet. <laughs> Vallahi akçalı ve taslak atmayı o kadar çok özlemişim ki. Ama bayağı bir zorladı beni. Zaten belli yerlerinde şişlikler falan var. Ama şöyle bir güzelliği var akçalı kepin. Mesela şurada denedim. Acaba hala yapabiliyor muyum diye. Kalın da sıkabiliyorsunuz. Daha bir yakın ya da çok böyle airbrush tadına böyle ince de çizebiliyorsunuz. Yani basıncına hakim olmak daha kolay akçalıda. Montana'da da böyle bir şey yapabiliyorsun ama o tıkanmamasına sebep oluyor çünkü bu biraz daha sulu bir boya. O yüzden böyle ince çizgi yapabiliyorsunuz. Hatta bir taktiği vardır bunun bak. Böyle iç boyama yapardık. Boyayı bastıktan sonra ters çevirip
Yeah.
yapabiliyordunuz. Bayağı biz böyle yıldırım efekti falan yapıyorduk. Güzel ya, keyifli. Akçalı'yı özlemişim gerçekten. Şimdi stili ikiye böleceğim. Sağ tarafına 20 liralık boya, sol tarafına 5 liralık boyalar. Yani sol tarafına Akçalı ve adını bile hatırlamak <laughs> istemediğim Best marka boyalar. Sağ tarafa da sadece 94 boyalarla iç boyama yapacağım. Aradaki farkı beraber göreceğiz. Pigmenti yoğun olduğu için boyaması çok rahat. Önce MTN ile boyayacağım. Standart kep taktım üstüne zaten.
And he likes a babe, trying something new and she's not afraid. Dressing up all cute and she looking great.
Kapatıcı özelliği daha fazla. Bu arada diğer boyalarda kapatıcı özelliği korkunç olacak. Tahmin edebiliyorum.
Someone cute, cause we all deserve somebody new.
Ortaya ne çıkacak bakalım göreceğiz.
Down a couple beers and drink heavily. And step four, okay, no regrets, just enjoy whatever happens next.
When the sun goes down tonight, there'll be one thing on my mind. Oh, when the sun goes down, and when I come around, when the sun goes down tonight, there'll be one thing on my mind.
Yeah. Let's go. Yeah.
Oh, when the sun goes down.
1, 2, 1, 2, 3, let's go.
İnanılmaz derece toz atıyor ya. Korkunç yani. Boyanın çoğu dışarı gidiyor. Normalde maske kullanmam gerekiyor ama şimdi size bir şeyler anlatacağım için maskeyi kullanmıyorum. Mutlaka maske kullanın çünkü akçanın kokusu gerçekten çok kötü ya.
Zararlı yani. İyi güzel. Temizlik yapabilmek için biraz boyam kaldı, içinde kaldı. Yetti yani. Normalde bazı kepler ince sıkıyor, bazı kepler kalın sıkıyor. Onlar için kep kullanıyorsunuz. Bu aldığınız 5 liralık boyalarda öyle bir özellik yok. Çünkü bu kepler dişi kep. Normalde kendi kepinin içinde delik var sadece. Sprey boyanın üstüne bir basınç uygulasın diye böyle bir şey yapmışlar. 94'te veya pahalı boyalarda böyle bir şey bulamazsınız. Ve bunu olmadığı için ne yazık ki böyle bir şey olmadığı için hiçbir şekilde kep takamıyorsunuz. Kendi standart kepini kullanmak zorundasınız. O yüzden de akmasına en büyük sebep olan etkenlerden bir tanesi bu kep yüzünden. <laughs> Saç spreyi. Abi direkt akıyor ya. Nasıl yapacağız bunu? Alakası yok. Şuna bak, kapatmıyor bile. Mutlaka ve mutlaka bu boyayı kullanan, yani bu tarz böyle kötü boya kullananlar mutlaka maske takın. Gerçekten inanılmaz zarar var. Öyle böyle değil yani. Kapatması için yaklaştırıyorum. Sıvı olduğu için de direkt akıyor. Uzaktan sıkıyorum, bu sefer toz bulutu oluyor. Bu sefer de boya tutmuyor. Nergiz'in performansı <laughs> knockout. Şimdi Best'i deneyeceğim. Bu da aynı şekilde standart dandik olduğunu buradan anlayabilirsiniz zaten. Boyanın kapatma özelliği sıfır abi, sıfır. Yok yani, yok. Nanay ya. Diğerine göre neredeyse hiç akmadı diyebilirim yani. Bu biraz daha basıncı biraz daha düşük bir boya sanırım. Ama gözlerim yandı. Kapatmıyor, imkansız. Yok yani. Nergiz'in kebi Best'te olmuyor. Yani çünkü Best'inki daha kalın ve küçük. Çıkar. Olmuyor bak. Olmuyor çünkü adamlar kendine özgü kep yapmışlar. Olmuyor. Saçma sapan bir şey yapmışlar yani. 5.
O duvarda bu de boyatacağım sizi.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
<laughs> Sağ ol, teşekkürler.
Güzel güzel beğeniyorum, aferin. Şu okulun duvarlarını boyuyor.
Neydi?
Okulun duvarlarını.
İşte müdür ona izin vermiyor. <laughs>
Ne diyor? Ne var mı izin vermiyormuş.
İşte.
Güzel yapacağız da böyle yapmayacağız da. Niye bu güzel? Şimdiki çocuklar böyle zaten.
Beğenmiyorlar.
Kolay gelsin abi.
Teşekkürler, sağ olun.
MTN'nin siyahıyla outline çektik. Polisan kullanacağım bu sefer. Polisan'ın siyahını kullanacağım. Şöyle öyle bir güvenlik önlemi almış ki adam şey diyor, kullanmayın abi bunu. Al işte. Polisan'da da aynı hikaye var. Kendi kebinden başka kep takamıyorsun, o yüzden
No, God!
mecburen kendi kebini kullanacağım.
No, God, please, no!
Outline çekmek için. Akçalı'ya başka kepler takabiliyorsun ama Polisan'ı takamıyorsun.
No! No! No!
Ne kadar komik.
İşte gelinen nokta bu. Sen okuyor musun yavrum? Okuma. Bak.
O kadar da basınçlı ki. Hayvan gibi basınç yapmışlar. Oo. <laughs> Ne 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 ne. Her şey ortada şu. Hızlı çektiğin zaman ince sıkıyor. Ama böyle küçük detayları kıvırma gibi yaptığın zaman akıyor abi. Yani 5 TL nasıl olacak? Göreceğiz artık.
Normalde graffiti bittikten sonra temizlik aşaması vardır. En son second'ı geçtikten sonra outline'ların üstünden tekrar geçersin ki çizgilerin temiz görünsün diye. Şimdi onu yapmaya çalışacağım. Ben bunu ne kadar temizlerini bilmiyorum da en azından 20 TL'lik tarafı temizlemeye çalışacağım. Evet, bir graffiti videosunun daha sonuna geldik ve Nalbur'dan aldığım boyaları graffiti yapmaya çalıştım ve şöyle bir şey var. Ne olursa olsun böyle nergizmiş, bestmiş, şeymiş, güngör müngör bilmediğiniz saçma sapan marka boyaları almayın abi. Yaptığınız emeğe yazık ve harcadığınız paraya yazık. O yüzden 5 lira daha fazla verip Akçalı, mutlaka ilk defa başlıyorsanız Akçalı alın. Şimdi çünkü ben de Akçalı'yla başladım. İyi bir boya değil ama en azından üzerindeki cap değişebiliyor ve daha ince çizgiler çizebiliyorsunuz. Antrenman için, pratik için ideal bir boya. MTN 94, Cobra, Montana Kens, Molotov, bu tip boyaların hepsi graffiti için tasarlandığından dolayı daha kaliteli ve pigment daha yüksek boyalar. En başta da dediğim gibi serinin devam etmesini istiyorsanız ve diğer markaları birbirleriyle eşleştirmemi, karşılaştırmamı istiyorsanız like butonuna basmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Ben kaçtım. Hadi bay bay.